Evet, merhabalar. Bugün Marmara Üniversitesi'ndeyiz. Göztepe yerleşkesindeyiz. Yanımda da Yılmaz Adıbelli var. Kendini öncelikle bir tanıtabilir misin Yılmaz?
Merhabalar, Marmara Üniversitesi 1. sınıf Yılmaz Can Adıbelli konuşuyor. Bugün Bilgin arkadaşımızla bu güzel kampüsümüzü, güzide kampüsümüzü gezmeye karar verdik. Allah utandırmasın diyorum. Hadi şu yoldan başlayalım.
Evet, Marmara Üniversitesi bakalım nasılmış. Şimdi nasıl bir rota izleyeceğiz önce?
Okulun dış duvarının içinden kalarak geniş bir kare çizmeyi planlıyoruz.
Tamam.
Böylelikle bütün fakülteleri neredeyse görmüş olacağız. Ve fakülte fakülte ilerlerken de ben kısa bilgilendirmeler yapacağım. Bu arada bu kısa bilgilendirmelere hani öğrenci sayısıdır, Erasmus imkanlarıdır, not ortalamaları buradan gideceğiz.
Hı hı. Buradan. Tamam.
Bu sol tarafta gördüğümüz yer Atatürk Eğitim Fakültesi.
Tamam, güzel.
İçinde çeşitli öğretmenlikler, müzik öğretmenliği, fizik öğretmenliği, biyoloji öğretmenliği tarzı bölümler var.
Burada
Burası bizim kafelerimizden sadece biri.
kafeler. Biri, sadece biri, güzel.
Sadece biri. Daha ileride Espresso Lab falan filan var.
Kampüs o zaman böyle kafe tarzı bakımından çok şey değil.
Ya sadece yok kafe dışarıya muhtaç olsa da dışarıda da bir dünya kafe var.
Yani muhtaç değil dışarıya.
Çünkü konum olarak öğrenci popülasyonunun yoğun olduğu Kadıköy'deyiz. Bir dünya kafe var. Marmara yoluna giderken daha fazlasını görürüz elbet gidip gelirken.
Aha.
Bir de ulaşımı çok rahat olan bir kampüs. Hani dünya ile iç içe ve burada bir kümeleşme, bir piyasa oluşmuş durumda. Bu kafe kültürü olsun, yemekhane kültürü olsun, kırtasiye kültürü olsun. Belki de şu an Türkiye'nin en ucuz fotokopisi buralarda çektiriliyor. Arkamızda gördüğümüz yapı sanırsam Marmara Üniversitesi sürekli eğitim merkezi. Çeşitli kurslar açılıyor sene içinde farklı zamanlarda. Bu komple gördüğümüz uzunlamasına yapı, arka tarafı da var. Gerçi bir tane eski F-104 uçağı bulunan yapıda Teknoloji Fakültesi.
Hı hı.
Birazdan gideceğimiz mühendislik ve ile beraber taşınan iki fakülteden biri. Ama hala burada bazı hocalarımızın odaları ve laboratuvar atölyelerinin hala bir kısmı şu gördüğümüz hangarlarda. Birazdan da görmeye devam edeceğiz. 6 tane kapıydı sanırsam. Oradaki hangarlarda bulunuyor.
Hı hı.
Bu düz yoldan da giderek İnsan ve Toplum Bilimleri Fakültesi yanında iletişim, tam karşısında hukuk, işletme, İnsan Toplum Bilimleri yanında
Bu rüzgar umarım çok yansımıyordur.
umarım yansımıyordur.
Peki sen memnun musun?
Memnun olduğum yönler var, olmadığım yönleri var. Mesela benim kampüsüm Maltepe'ye taşındı. Mesela ulaşım olarak böyle bir konumdan başka bir yere gitmek, uzaklara gitmek gerçekten çok sinir bozucu bir şey.
Hı hı.
Hani az önce dediğim gibi hani kafeler falan filan, yemekhane, Kadıköy hepsi burada. Marmaray'ın bir tarafı bizim okulsa diğer tarafı da Bağdat Caddesi. Onu söyleyebiliyoruz işte.
Evet, konum olarak gerçekten güzel bir konumda.
Evet. Hani
Yani Marmaray'da indik, 5-6 dakika yürümesiyle şeye geldik, üniversiteye geldik.
evet, 5-6 dakika öbür tarafı yürüseniz de Bağdat Caddesi'ne çıkıyordunuz işte.
Aynen. Hem ulaşım rahat hem de konum olarak güzel bir konumda.
Ve
Bu taraf şimdi o zaman şurada bir park görüyorum.
bu taraftan şimdi bak, burası ortak alan. İnsanlar burada sigara içmeye falan filan çıkıyor. İşte İnsan ve Toplum Bilimleri Fakültesi. Her yer taşınacak.
Buradaki her bölüm Maltepe tarafına taşınacak.
Evet.
Külliye şeyine.
Evet, yeni külliye şeyine.
Aynen.
kompleksine taşınacak.
Birazdan ona da, yani birazdan dediğim videonun ilerleyen kısımlarında gideceğiz ona da.
Evet. Günün geri kalanında fırsat bulabilirsek gitmeyi planlıyoruz.
Bu arada yani gerçekten bu sıcakta çok büyük bir emek veriyoruz. Hani o yüzden aynen.
Sizler için uğraşıyoruz. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.
Aynen. Çok doğru söylüyor.
Bilgin de beni de Instagram'dan takip edebilirsiniz.
<laughs> Tamam.
Bırakırız şeyleri.
Instagram'ı açıklamalara bırakırız. İnsan Toplum Fen Fakültesi, İnsan Toplum Bilimleri Fakültesi, Fen Edebiyat.
Gerçi şu an Fen Edebiyat bir de.
Evet, 3 fakülte birden var burada. Şurada yeni bir bina görüyorum.
Orası işte işletme fakültesi. Beyaz bina.
İşletme güzelmiş.
Sen biraz daha yürü, tam arasına bak. Camlı bölmeli iki binayı birbirine bağlamışlar. Aradan, havadan.
Vay.
Az önce bahsettiğimiz şey, yani bu yeni binaların olmasına rağmen kampüs taşınacak ve bunların yerine teknopark gelmesi düşünülüyor. Hatta şurada yeni bir inşaat var. Hukuk fakültesinin tam dibinde, birazdan göreceğiz. Burada da örnek bir Nescafe'miz.
Of, şu binalar neymiş ya şöyle.
Onlar işte hukuk ve iletişim fakülteleri.
Komple şöyle.
Evet, iki ayrı blok halinde.
Vay, gerçekten güzelmiş.
Bak, işletme fakültesi. Şu dediğim hastanenin arka kısmı işte şehir hastanesinin.
Hastane.
Burası Espresso Lab'ımız. Şurada küçük bir sahnemiz var. Bilkent, her ne kadar Bilkent Odeon kadar olmasa da küçük bir sahne. Kimi zaman küçük konserler falan filan oluyor.
Aynen. Küçük amfi dışarı. Güzel.
Evet, ara ara yanılmıyorsam sinema etkinlikleri tarzı şeyler de oluyordu.
Güzel.
Öyle hatırlıyorum.
Peki sosyal açıdan nasıl? Hazır böyle sinema film geldiysek. Sosyal açıdan mesela kulüpler aktif mi?
Kulüpler aktif. Bir sürü aktif kulübümüz var. Sayıları onlarca diyebiliriz. Ve birçoğu da hani özellikle kariyer olsun, sosyal etkinlikler olsun. Hatta farklı disiplinlerdeki öğrenciler birleşerek kendi kulüplerini kuruyor. Dediğim gibi beğendiysen şuraya aşık olacaksın.
Evet. Ya üniversite biraz böyle eski yeni çatışması direkt bariz görülüyor üniversitede. Gerçekten güzel.
Sloganımız zaten o, hani köklü geçmiş, güçlü gelecek.
Ha güzel. Tamam. <laughs> Hukuk da çok güzelmiş be.
Dediğim gibi şurası hukuk fakültesi ama girişi biraz da arka tarafta. Dediğim gibi bu binaların yerine nasip olursa teknoparklar gelecek ve birazdan gideceğimiz Küçük Yalı'ya da teknopark yapılması gündemde. Yanılmıyorsam birkaç...
Ha, iki tane teknoparkımız olacak o zaman.
Evet. Evet.
O zaman güzel bir şey bu. Burada yine bir simitçi var.
Şurada. Evet, burada sadece simitçi olarak değerlendirmiyor.
Kantin görüyorum.
Çok güzel kahveleri falan filan da var. İşte kahveleri güzel. Şurası 1883.
Evet, Marmara'yı kazananlara öneriyoruz o zaman. <laughs>
Evet. Üst katta da bir teras kafemiz var. Orası da çok güzeldi. Dediğim gibi şurada da yeni bir bina inşaatımız var. Teknopark olması muhtemel.
Bu yapıların eski YÖK başkanıyla bir ilgisi var mı peki?
Sanırsam onun zamanında yapılmış. O rektörken.
Ha. Şu bilgiyi de verelim. Şu anki YÖK
Şu anki YÖK başkanımız üniversitemizin eski rektörüdür Erol Bey.
Erol Bey, buradan da selamlarımızı gönderelim.
Evet, çok selamlı.
Belki de hani yatırım almasının sebebi bu olabilir mi?
Biraz da olabilir. Şurası yemekhanemiz. Birkaç katlıdır ama yaz zamanları ve özellikle bu online eğitime geçtikten sonra sadece giriş katı kullanılıyor.
Kuyruk sıra falan oluyor mu?
Okul zamanları elbette ama diğer okullara nispeten yemek çok ucuz. 5 lira. Hani çorbası geliyor, iki ana yemeği geliyor. Yanına aperatif, hani tatlısıdır, salatasıdır, içeceğidir, menüye göre değişen aperatifi geliyor. Yanında ekmek, su müesseseden oluyor.
Bizim Hacettepe'den ucuzmuş.
Hani bardak su şekilde.
Bizde 8,5.
Böyle bir yemekhaneye çekebilirsin istersen.
Gerçi bir sene daha mı ne kullanılacak?
Evet, yemekhane için ayrı binası olması güzel.
Ek.
Bizim bir tane köşede bir yere yapmışlar. Yani 2 saatlik kuyruk bekliyoruz. Buradan da Hacettepe'ye selam yolluyorum.
Bu yoldan giderek betondan gitmiş oluruz. Gelin sizi biraz yeşilliğin içinden götüreyim.
Olur, yeşilliğin arasından geçelim. Orada çok sıcak.
Evet.
Hemen bak 20 dakika yürüdük. Hemen su akmaya başladı benden. <laughs> Evet, Peyzaj Çevre Düzenleme Şube Müdürlüğü. Vay.
Böyle güzel bir yol yapmışlar. Benim de hoşuma gidiyor.
Güzel, tatlı.
Kütüphanede çalıştığım zamanlar yemekhaneye falan filan gelirken hoşuma gidiyor. Bu yoldan götürmemin diğer sebebi iki siyasal bilgilerin ve eski endüstri mühendisliğini görerek spor salonu ve kütüphaneye çıkarmak sizi İktisat Fakültesiyle beraber. O bölüme geçmek.
Sen daha bir sene çok bir şey görmedin falan diyorsun ama maşallah yani her kısmı her noktası ezberinde.
Burası bizim okulumuz neticede.
<laughs>
Bir Hacettepe'nin şeyi kadar olmasa da belki
Yok yok canım, estağfurullah. <laughs> Şu bina nedir?
siyasal bilgiler işte C binasıydı yanılmıyorsam.
Siyasal bilgiler. Ha, birden fazla binası mı var siyasal bilgilerin?
Evet.
Ha tabii, koca bir fakülte sonuçta.
Aynen. Şurası eski mühendislik fakültesi yanılmıyorsam endüstriydi. Zaten yazısını sökülmüş haliyle biraz anlayabilirsiniz. Marmara Üniversitesi Faculty of Engineering yazar.
Ha, o da taşındı.
Evet, o da taşındı. Zaten teknoloji fakültesiyle dediğim gibi mühendislik fakültesi ikisi de mühendislik eğitimi veriyor. Teknoloji Türkçe olup biraz daha şey tarzı eğitim verirken, hani uygulama tarzı bir eğitim verirken mühendislik fakültesi İngilizce eğitim verir.
Hı hı.
Biraz daha hani akademiye yönelik eğitim verir. Teknoloji fakültesinde 7. dönemimiz iş yeri eğitiminde geçerken mühendislik eğitiminde böyle bir şey yoktur.
Hı hı.
Mühendislik eğitim fakültesinin biraz daha bölümleri fazladır. Ne bileyim hocaları biraz daha farklı okullardan gelmiş hocalardır.
Hı hı.
Ve Erasmus Exchange imkanları bir tık daha yüksektir.
Ha, ona gelecektim.
Ha?
Bu Erasmus Exchange olanakları falan nasıl yani? Öğrenciler rahatça Erasmus'la yurt dışına çıkabiliyor mu?
Tabii hani okulun çok sağlam anlaşmaları var. Hani buna George August'tur, diğer okullar falan filan dahil. Özellikle İspanya, Almanya, Yunanistan falan filan. Gerek birinci Avrupa ülkeleri, ikinci, üçüncü Avrupa ülkeleri de olsun.
Şurada bir genç ofis.
Burası da bizim genç ofisimiz. Burayı da şöyle açıklayabiliriz. Bu gördüğünüz ince uzun yolda da okul dönemleri yeni başladığı zaman kulüpler her biri stand açıyor dönem dönem. Her biri farklı bir günde.
Ha, kulüplerin açıldığı stand.
Evet.
Okey.
Tam burası, şurası da İktisat Fakültesi.
Güzel. Sizin bu sosyal bilimler fakülteleri biraz iyi. Yani <laughs> bina olarak.
Biraz iyi şöyle söyleyeyim. Tabiri caizse Bilim Akademisi diye bir kurum var. Her sene geleneksel olarak yaz okulu yapar.
Hı hı.
Ki koordinatörü Kamil Hoca falandır. Onda buradan selam olsun. Buradan mesela Marmara'dan bir hoca gönderdik.
Ha, güzel.
Ders anlatması için. Bir diğer hoca Hakan Hoca gitti Bilkent'ten. Hani öyle yerlere hoca gönderiyoruz.
Güzel. O zaman demek ki sağlam yerlere sağlam hocalar gönderiyor.
Hı hı. Aynen öyle.
Evet, yani İktisat Fakültesi yazmayı düşünenler Marmara'ya gelebilir diyebilir miyiz o zaman?
Aynen öyle. Yanılmıyorsam içeride ekonometri, Türkçe ve İngilizce, iktisat. İktisatla ekonomi bu arada aynıdır. Hani kafaları karışıyorsa öyle ufak bir bilgilendirme notu geçeyim. Benim alanım kadar olmasa da. Bir de çalışma ekonomisi, endüstri ilişkileri mevcuttur.
Hmm, güzel.
Evet. 5 katlı bir yapıydı sanırsam, 4-5 katlı. Ha, tutup da ama şey beklemesinler. Hocaların kalitesinde bir Daron Acemoğlu, Ufuk Akçiğit beklemesinler. Onlar gerçekten büyük insanlar.
Ha, Ufuk Hoca, evet.
Ufuk Hoca'nın yeri ayrı zaten.
Ufuk Hoca'yı zaten <laughs> aynen.
Hani Kosa bir boheme diye diye bizi buralara getirtti.
Ufuk Hoca'yı zaten bilmeyen azdır.
Aynen öyle. Bu yoldan giderek, arkadan dolanarak, hatta şu ara yoldan geçerek şeye çıkabiliriz. Şurada yurdumuz var.
O tarafa bir gidelim o zaman istersen.
Yabancı dilleri, evet.
Yurtları da görelim.
Oraya çıkacağız da onun evvelinde ben şurayı göstermek istiyorum. Şu büyük kompleks spor merkezi. Bayağıdır kullanılmıyor.
Şu nedir? Şu sol taraftaki.
Burası da bizim konferans merkezimiz. İçerisinde Erasmus ofisi falan filan da var ve bazı derslikler var. Ufak ufak. Sanırsam şu görüyor musunuz şu alt kattaki cam mekanlar? Onların derslik, bazen dersler oluyor.
Evet evet.
Şurası öğrenci yurdu.
Şurada. Bu öğrenci yurdu mu?
Aha, öğrenci yurdu.
Yurtlar kaç kişilik?
Kontenjanları değişiyor. Dragos'ta bir yurdumuz vardı. O sanırsam 2000 kişilik kızlı erkekli karma.
Yok yok öyle değil. Odalar kaç kişilik?
Bu kadarını bilmiyorum. Ben yurtta kalmıyorum neticede.
Aha, doğru. <laughs> Doğru.
Şu arkada ufak bir tenis sahamız, basketbol sahamız falan filan var.
Ama yurt binası bayağı güzel yapmışlar. Yani yeni bir bina, çok belli. Şu da mı yurt binası?
İmkanı yok, o değil, o bizden değil.
Ha, o kampüs dışıymış. Tamam.
O kampüs dışı, o bizden değil.
<laughs>
Ve çok da büyük bir kampüs değil ama İstanbul'un çeşitli yerlerinde dediğim gibi bizim kampüs, Red, Maltepe'deki kampüs, oradaki sağlık kampüsü, Dragos mesela Cevizli Marmaray'ın hemen oradadır. Orada dediğim gibi yeni bir kompleks, şehir üniversitesinden bize kaldı. Binalar yeni, yurtlar yeni. Orada da bayağı bir kişilik yurt imkanı sağlanıyor.
Aha.
Burada da sağlanıyor. Burası da Altıgen kafemiz. Hemen yabancı dillerimizin bulunduğu yerde bulunur. Hemen de önünden geçeceğiz zaten Yabancı Diller Yüksekokulu'nun.
Her yerde kafe var. Ben Marmara Üniversitesi'nin şu olayını çok beğendim.
Her yerde.
Yani bölümler birbirlerine yakın. Mesela bizim Hacettepe'de öyle değildir. Bizim bir endüstri mühendisliği vardır. Ta şeydedir yani. Çok uzaktadır. Şimdi düzgün kelimelerle ifade edelim. Çok uzaktadır. Adamlar mesela doğru düzgün kampüsün ortasına gelmezler. Hacettepe'ye gittiğimde de çekeceğiz onu bu arada. Onu da söyleyeyim.
Gel aradan geçelim. Şeye çıkalım hemen. Burası da okulun arka kapısı. Şu aşağısı hemen. Arka giriş, çıkış yapılabilir burada.
Okey. Hı hı.
Yabancı dillere doğru yürüyoruz.
O zaman hazırlık bölümü olanlar burada olacak.
Geçen seneye kadar evet hazırlık okuyanlar burada okuyor.
Hı hı.
Geçen seneye kadar sanırsam şeydi, Türkçe bölümlerde de isteğe bağlı hazırlık vardı. Ama yanılmıyorsam 2 sene kadar evveline kadar kaldırdılar. Artık yok.
Anladım.
Şu bina ve şu binadan oluşuyor yabancı diller yüksekokulu. Derslikler genelde şurada. Şu binada.
Evet. Şurayı aynen çekelim orayı da. Güzel. Kampüs neredeyse bitmek üzere ama.
Evet, bitmek üzere.
Yani biraz küçük geldi açıkçası söyleyeyim.
Ben seni Maltepe'de göreceğim.
Ama <laughs> ben baktım yani bir 7-8 tane kampüsünüz var.
Evet, evet. <clears throat> Türkiye'nin, İstanbul'un farklı yerlerine dağılmış farklı farklı 7-8 tane, hatta fazladır kampüsümüz. Hatta o kadar fazla ki Boğaziçi'ne hediye ediyoruz. Bir Anadolu Hisarı kampüsümüz vardı.
<laughs> Hediye ediyoruz.
Onu Boğaziçi'ne hediye ettik geçen sene.
<laughs>
Bu Anadolu Hisarı'nın hemen orada köprüye yakın spor bölümümüz falan filan oldu. Orayı Boğaziçi'ne hediye ettik. Burası Öğrenci İşleri Daire Başkanlığımız. Sanırsam öğlen arasındalar ve kepenklerini indirmişler.
Sizde de öğrenci işleri biraz sıkıntılı mı?
Sizde mi derken o herkes de öyle.
Ha. <laughs> Yani öğrenci işlerinde iş bulan gerçekten, yani işini yaptıran çok azdır yani.
<laughs> Aynen öyle.
Üniversitenin gerçekleri bu da.
Ya zaten öğrenci işini düşürmemeye bakacaksın. Burası da bizim kütüphanemiz. Dışarısının eski olduğuna bakmayın. Kameramanın da çekeceği üzere içerisi yepyenidir.
Oo evet, kapılar mapılar, otomatik kapılar.
Evet. Falan.
Kütüphane peki 7/24 mi açık?
Kütüphanenin çalışma salonları 7/24 açık. Evet.
Güzel. Tamam.
Ve içerisinde bir kantinimiz var. Hani bu dışarıdaki kafeteryalar kapatılsa bile içerideki kafeteryamız 7/24 hizmet ediyor. Bilgisayar odasının orada. Ve çok çeşitli kitaplarımız var. Binlerce. Hani binlerce kitaplarımız var.
Peki sizde böyle çarşı diyebileceğiniz böyle yemek yerleri olan bir yer var mı? Mesela ne bileyim hamburgerciler falan.
Varmış. O az önce Gençlik Merkezi'nin yanında ufak bir çarşı gibi bir şey yapmışlar.
Hı hı. Ha, yeni yapmışlar.
Ondan sonra da dağıtılmış. Hani sonra dağılmış.
Ha, da, anladım.
Eski gayet.
Ve kampüsün girişine tekrar geri geliyoruz sanırım.
Evet. Böyle dediğim gibi geniş bir kare çizerek kampüsümüzü tamamlamış olduk.
Aynen, aslında hızlı bir şekilde halletmiş olduk.
Hızlı bir şekilde tamamlamış olduk.
Şimdi o zaman külliye kampüsüne gidiyoruz.
Son birkaç cümle söylesem kapının orada. Hani
Tabii olur, gidelim kapının oraya.
son sözü burada yapalım istedim.
Tamam.
İlk başlarken buradaydık. Son sözü de burada yapalım. Arkadaşlar şimdi hani önümüz gerçekten çok zorlu bir sınav sürecinden geçirdiniz. Kiminiz iyi okulları hedefledi ama istediği puanı alamamış olabilir. Hani Koç Sabancı, Bilkent, Boğaziçi, Hacettepe, ODTÜ bunlar gerçekten güzel okullar. Ama bir şeyler olmuyorsa hani zorlamanın da şeyi yok.
Aynen, kesinlikle öyle.
Aynen öyle. Hani böyle güzel okullar da var. Mesela ön yargıyla yaklaşabilirsiniz. Ben de kendi okuluma ön yargıyla başlamıştım. Ama sonra alıştım, sevdim burayı. Gerçekten çok güzel yerler. Hani hayatımın en güzel zamanları burada geçiyor diyebilirim. Sizlere de öneririm. Üniversite olmak gerçekten çok güzel bir şey. Yok istediğim mesleği yapamadım, kazanamadım, istediğim bölümü başka bir yer seçmek zorundayım falan filan. Bunlara gerçekten canını sıkmayın.
Kesinlikle.
Üniversite sadece size şeyi öğretir. Hani bir şey öğrenebilmeyi öğretir. Onun dışında gerçekten kaç kişi var hani okuduğu bölümü bırakıp farklı mesleklere yönelen. Mesela Hakan Hoca dedik, Ufuk Hoca dedik, Özgür Hoca falan filan dedik videoda sanırsam.
Aynen aynen.
Hani bu insanlar da özünde mühendis ya da farklı bölümlerden buralara geçmişti. Siz de böyle yapabilirsiniz. Hani umudunuzu kaybetmeyin bakın, umut her zaman var. Bak, ve şunu da söyleyeyim, hani dünyada görmek istediğiniz değişimin kendisi olun. Ve eğer hayatta bir şey istiyorsanız, hani bunun için çalışıyorsanız evren ne yapıyor, ne ediyor? Hani bunun olması için kendini şekillendiriyor. Benim demek istediklerim bu kadardı.
Bu sözlere dün evde falan mı çalıştın ya? Ne güzel konuştun.
Ama bir sana hazırlık yaptık işte, Bilgin videoda şey kalmasın diye.
<laughs> Eyvallah, sağ olasın. Şimdi o zaman külliye kampüsüne gidiyoruz.
Evet, külliye kampüsüne gidiyoruz. Arada görüşürüz.
Külliye kampüsünde görüşürüz. Bizim aynen 1 saat 2 saatlik yolumuz var.
Gerçi siz orayı kesilmiş, birleştirilmiş olarak hemen kamera kapanacak, açacak olarak göreceksiniz ama biz arada 1-2 saat yol çekeceğiz.
Aynen. O yüzden beğenip abone olmayı unutmayalım.
Evet.
Şimdi külliye kampüsüne geçiyoruz. Evet, şimdi sonunda gelebildik kampüse. Dağın başında biraz ilginç bir yerde.
Evet. Yok, biraz daha tırmanacağız.
<laughs> Evet, şöyle bir gösterebiliriz hatta ilk başta.
Burası Mühendislik Fakültesi'nin 6-2 binası.
Buranın ismi Recep Tayyip Erdoğan Külliyesi Kampüsü diye geçiyor.
Buradan külliyesi.
Ama videoda siyasi hiçbir içerik olmayacak. Sadece kampüsün ismi öyle.
Aynen öyle. Kesinlikle siyasetle işimiz yok.
Burası hangi binaydı?
Burası yanılmıyorsam M5 Endüstri Mühendisliği, Makine Mühendisliği burada.
Evet, şimdi kampüs farkını gerçekten görüyoruz. Bunu <laughs> isimden mi alıyor acaba?
Burada biraz daha
Orası tartışılır.
ya binalar hep gene aynı tip. Selçuklu mimarisi özentisi, avlu tipli yapılar falan filan. Gerek mühendislikleri birleştiren, mühendislik binalarını birleştiren, gerek teknoloji fakültesinin ortak avlusu olsun hep avlu tipi düzenlemelere gidilmiş ama buranın birkaç sıkıntısı var. Hala sadece iki fakülte var. İnşaatlar devam ediyor. Askeri birlik hala terk etmemiş.
Evet, burası askeri bir arazi aslında eskiden.
Hani evet. Eski Kenan Evren Kışlası burası. İkmal Mahalle Okulu Komutanlığı.
<laughs> Gerçekten çok siyasi bir kimliği olduğu aslında belli oluyor. O yüzden biraz da çekimser konuşuyoruz.
Evet. Şu solumuzdaki beyaz bina askerlerin gazinosu. Hala asker olduğunu anlayabiliyorsun.
Askerlerin gazinosu. Şu nedir bu?
Elektrik, elektronik, çevreyle.
Elektrik, elektronik.
Çevre mühendisliğiyle beraber.
Ama gerçekten binalar da çok güzelmiş ya.
Evet.
Bu yolun sonu yok galiba.
Bu yol burada bitiyor. Hani askerler gidince, kampüsün tamamı açılınca buralar hep bize kalacak.
Evet.
Hani yeni binalar, işte belki bunlar restoran.
Ha, o yolu tamamlayacaklar sonra.
O yolu tamamlayacak.
Çünkü gerçekten ilginç bir yol yapmışlar.
Aha. Hani gidiyorsun gidiyorsun diyor.
<laughs> Yol bitiyor.
Öğretmenler otopark olarak kullanıyor.
Oradan bir nefes alıp geri dönüyor.
Çevre elektrik, elektronik mühendisi.
Yani ne kadar dağın başında olduğunu zaten görüyoruzdur. Şurada bir dağ var.
Dur daha çıkacağız. Daha teknoloji fakültesini çıkarken.
Dağa çıkacağız mı?
Evet.
Heh, hadi bakalım.
Bu daha hiçbir şey.
<laughs> Ben de gün bitsin diye bekliyordum ama.
Evet. Yani biraz var.
Şimdi elektrik elektroniğin önünden geçtik.
Çevre.
Ha, çevre miydi bu?
Çevreyle elektrik elektrik.
Ha, çevre elektrik elektrik.
Binalarda ikişer fakülte var.
Ha, öyle mi? Tabii canım, zaten binalar zaten kocaman.
Kimisinde evet. Ay, fakülte demiş, ikişer bölüm var.
İki tane olması normal.
Hani yetmez ki.
Sağ olsunlar merdiven yapmışlar.
Avlu burası. Avlumuz.
Peki öğrenciler burada nereye takılacak abi?
Seviyoruz hani biraz. Evet, biz de bundan şikayetçiyiz işte. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ben birkaç sponsorluk bulmaya çalıştım. İş Bankası olsun, bu orası olsun, burası olsun. Ama yapılamıyor maalesef. İnşallah tam açılışta bir şeyler olabilir.
Evet, şurada bir duralım.
Bu maalesef çeşmenin son final.
Şöyle bir yapı olarak güzel bir yapı ancak aktiflik olarak geride kalmış diyebiliriz.
Evet.
Belki ilerleyen zamanlarda, ilerleyen senelerde biraz daha böyle kafeler mafeler açılır ancak ben çevrede öyle bir kafe falan göremedim.
Hızlı çekersen şurada bizim ring, taşıyan ringimiz.
Ring geçti.
Ama geçti bile. Bizi taşıyordu.
Burada oturup aile çay bahçesi gibi sadece muhabbet ediyorsun, su bile içemiyorsun.
Hala çay bahçesinde de bundan iyidir.
<laughs> Suyu falan nereden temin ediyorsunuz burada?
M1'de şey var, kantin var. Oraya da bir uğrarız.
Ha, kantin var. İyi, Allah'a şükür.
Oraya da bir uğrarız. Çay kahve için falan filan. Hazır fast food tarzı yemekleri de meşhur. Bilgisayar, M1 dekanlık binası, aynı zamanda inşaat mühendisi. İçeride de bir maket var.
Dekanlık.
Onun için uğrayacağız hani.
Bilgisayar mühendisliği nerede?
Tam karşısı.
Evet.
Evet, buradan Hacettepe'ye de seslenmek istiyorum. Yani bilgisayar mühendisliği binasını görüyorsunuz. Belki de Marmara Üniversitesi'nin tıptan sonraki en iyi bölümü. Hatta tıpı geçmiş mi?
Bu sene tıpı geçmişti geçen sene. Bu seneki verilerde de geçer gibi duruyor.
Yani biz de Hacettepe tıpı geçmek üzereyiz. Bu sene geçeceğiz büyük ihtimalle. Ancak binaların farkını haftaya göreceksiniz. Haftaya Hacettepe'ye de gideceğim.
Ya bak, bina farkı da mühim değil. Aslında herkes bilgisayar mühendisliğinin bir nevi aynı dersler alıyor. Birinci dersler genel mühendisliklerde de böyle.
Ya ama öyle de şimdi bak ben bu binaya gelip okuyasım geliyor.
Matematik, fizik, bak bilgisi.
Ama şimdi bizim Hacettepe'de öyle bir bina var ki bak videoyu izlerken göreceksin.
Tamam, göreceğim.
<laughs> Yani diyeceksin abi bu ne ya, tımarhane mi burası, neresi diyorsun. Şimdi devam edelim. Ama bu arada eğitimde laf yapmıyorum.
Tımarhaneye sadece Hacettepe
Eğitimde iyiyiz diye düşünüyorum.
Ya affedersen bizim okullarımız neredeyse 100 küsür, bizimkisi 150 yaşıyor, sizinkisi de 100 küsür senesine yaklaşıyor.
Yani.
Hoca Bey'in vizyonu.
Şimdi nereden devam edelim?
Sağ taraftan devam edip dekanlık binasını uğrayalım. Çünkü ben bunu rektörü bizzat sordum ne zaman taşınırız diye de şey demişti bana. 2025 falan filan demişti Mustafa Bey.
Ha, 2 sene içerisinde o zaman tüm bölümler taşınmış mı olacak buraya?
Bakalım, bekliyoruz. Evet ama öğrenciye şöyle bir şikayet var. Öğrenci taşınmak istemiyor.
Tabii canım, orası şimdi merkeze çok yakın bir yer.
Şikayetçi. Aha.
Konumu iyi. Yani ulaşım çok iyi. Burası dağın başı yani bir tane şeyle anca geliyorsun. Burada ne var?
Bir bina.
Öğrenci yoğunluklu falan. Biraz böldüm ama lafını.
Dekanlık binası burası. Dışarıda kafe falan filan olduğu şey olabilir.
Ha, dekanlık binası tamam. Nereden ilerliyoruz?
Dekanlığa bir uğrayalım ya.
O taraflara gidemeyeceğiz galiba.
Yok, gideceğiz.
Gideceğiz mi? Ha.
Gideceğiz, gideceğiz. Yeni yemekhane inşaatı Ekim'de bitiyormuş.
Bu yemekhane mi?
Evet, yemekhane olacak. Bütün cam mekanlı boya.
<laughs> Evet.
Bayağı
Hacettepe yine buraya bir görsün ya. <laughs> Allah'ım yarabbim.
eksi birinci katı olacak. Bir de 2-3 katlı yukarıdan olacak. Komple dışı cam mekanı. Örnek fotoğraflarını belki koyarız.
Tamam.
Biz de burada. Şimdi bakın biz şu az önce gördüğünüz ilk uğradığımız bina mühendislikteki makine mühendisliği, endüstri mühendisliği binası. Bizim teknik olarak geldiğimiz kapı şurada. Benim parmağımla işaret ettiğim yer. Şu binanın arka köşesi. Şurada da yeni bir hangarlarımızın inşaatı var. Biz takip ettiğimiz rota buradan girdik. Çevre mühendisi ve elektrik elektroniğin önünden geçerek, avludan geçerek şu aradaki yoldan dekanlık binamıza geldik. Sonraki buradaki boş arazide inşa eden yeni yemekhanemizle beraber teknoloji fakültesine gideceğiz.
Ha.
Buranın da yabancı diller yüksekokulu yapılması gündemde. Öyle göstermişler makette.
Anladım.
Teknoloji fakültemizde yine ortasına bir avlu bulunacak şekilde
<laughs> Kendime ev satın alıyormuş gibi hissettim ama.
Teknoloji fakültemizde
<laughs> Maket üzerine gösteriyor. Şurada 3. katta mutfağı balkonu beraberle bir ev satın alabiliriz.
buradaki laboratuvarlar genellikle gene üst katlarda bulunduğu için manzarası daha yüksek ve daha güzel. Boğaz manzaralarını görüyoruz. Örnek fotoğraflarını koyarız. Olmadı bir iki laba uğrarız.
Evet, amfiler de bu şekilde. Şöyle derslikler falan. Bir kalite kontrol. Aa, bak kumaşı güzel.
Kumaşı güzel. Her öğrencinin kendi masası, sandalyesi olacak şekilde tasarlanmış.
Bu şekilde. Evet, şu anda mühendisliğin kantinindeyiz. Biraz sessiz konuşuyorum. Şöyle göstereyim.
Bilgin bize kahve ısmarladı.
Evet, bir tane kahve.
Aynen. Nadir olay.
Kameramanım Ulaş.
Ve Yılmaz, sevgili tur rehberimiz.
Hakan Hoca'nın selamı var.
Aleykümselam. Tamam. Şimdi birazdan devam edeceğiz tura. Evet, şimdi turumuza devam ediyoruz.
Son bölümümüz olan Teknoloji Fakültesi ile devam ediyoruz.
Evet, şöyle bir yokuş çıktık. Hatta yokuş yukarıya doğru da devam ediyor.
Yokuş daha devam ediyor. Kampüsler bu taraftan da itibaren devam edecek.
Şu aşağıyı da gösterelim. Yani kampüs güzel ama
Burası yeni yemekhanemiz. Ekim'de bitmesi planlanıyor diye duyuyoruz. Bize öyle duyumlar geliyor. İki katlı, eksi katı falan filan olan bayağı yani bütün okul buraya taşındıktan sonra herhalde karşılayacak ana yemekhanemiz burası olacak gibi gözüküyor planda. Buradan da gidersek de şimdi Teknoloji Fakültesi'nin avlusuna doğru gidiyoruz.
şu arkada tıplar da gözüküyor.
Evet.
Tıplar da rahat bir şekilde gözüküyor.
Arka tarafta hani diş hekimliği, tıp fakültesi, sağlık bilimleri ve hastanemizin komple görebiliyoruz.
Şimdi bu neydi? Sağdaki. Hepsi birbirine benziyor kardeşim.
Ha, evet, hepsi birbirine benziyor.
Bu ne ya?
Burası bu fakültenin dekanlık binası ile beraber elektrik elektronik mühendisi. Elektrik elektronik'te bazı böyle dersleri ya burada aşağıda var, burada da var.
Elektrik elektronik bir de aşağıda var dedin. Ha.
Ya teknoloji fakültesi dediğim gibi hani mühendislik fakültesinden farklı olarak biraz daha uygulamalı eğitim üzerine gidiyor.
<laughs>
Hatta bu da ayrı bir video konusudur. Mühendislik fakültesi, teknoloji fakültesi farklı ama o bizim işimiz değil.
Aynen.
Elektrik elektronikle bazı dersleri burada, bazı dersleri de bu bilgisayar mühendisliğiyle ortak binası. Aynı zamanda burası bilgisayar mühendisliğinin binasıdır. Şu tepede yine hangarların inşaatı falan filan sürüyor. Kimisi artık şöyle eski tip tuğla gösterme yapılırken yenileri de artık şu tarz yapılıyor biraz daha.
Şurada bir şey görüyorum. Ne orası?
Orası
Kafeterya tarzı bir şey mi olacak orası?
onun yanında küçük bir konteyner kafemiz vardı. O siyah cam mekanlı yerde geçici yemekhane olarak kullanıldı. O az önce gösterdiğimiz yemekhane inşaatı bitene kadar. Online eğitime geçildikten sonra buradaki yemekhaneyi tepeye taşıdılar.
Burayı. Aha.
Küçük bir konteyner. Oradaki konteyneri de aldılar, götürdüler. Hani işletmecisi. Herhalde oranın da
Orayı devrederler büyük ihtimalle bir şeye.
orayı da ortak alan ya da bir Starbucks tarzı bir yere verilmesi muhabbeti dönüyormuş şimdi. Hani ortak alan tarzı olsun. Burası böyle ya, seviyoruz hani biraz zamanla serinlik oluyor.
Evet. Güzel bir avlusu var. Şöyle taze hava alabiliyorsunuz. Dağı izleyebiliyorsunuz.
Ama hala çok eksiklerimiz var, bunu biliyoruz. Evet, zamanla kapanır. Nasip de varsa.
Evet. O zaman yavaştan kapanışı yapabiliriz diye düşünüyorum.
Aynen öyle. Gibi hani üniversitemiz böyle. Umarım siz de burada görmek nasip olur.
Tamam. Yılmaz, çok teşekkür ederim. Yani bana konuk oldun.
Ben teşekkür ederim.
Beni kırmadın. Çok sağ olasın.
Gene bekleriz Marmara'ya, sık sık gel.
Bakalım inşallah.
Ben Hacettepe'ye de geleceğim daha.
Tamam, bekliyorum Hacettepe'ye de. Şöyle bir son kez gösterelim. Sonra da videoyu kapatalım. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Umarım aynen.
Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Görüşlerinizi de yorumlara bekliyoruz açıkçası. Merak ediyorum üniversite hakkındaki görüşlerinizi falan. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Başarılar.